Sayın Bakanım, Sayın Türkiye İşverenler Sendikası'nın Genel Sekreteri, Asgari Ücret Tespit Komisyonu'nun değerli üyeleri, değerli basın emekçileri, kıymetli katılımcılar. Hepinizi Türkiye İşçi Sendikaları Konfederasyonu, Türk İş ve şahsım adına saygıyla selamlıyorum. Dün Isparta'da, Keçiborlu'da eğitim uçuşunda askeri helikopterimizin düşmesi sonucunda şehit olan 6 askerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Ailelerinin ve milletimizin başı sağ olsun. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'nın çağrısı üzerine 2025 yılında geçerli olacak asgari ücreti tespit etmek için toplanmış bulunuyoruz. Türk İş bu komisyonda asgari ücretin belirlenmesi sürecinde işçi tarafı olarak işçilerin taleplerini ve yaşadıkları zorlukları dile getirmenin sorumluluğunu taşımaktadır. Bu sorumluluk tarihi bir sorumluluktur. Çünkü asgari ücret milyonlarca işçinin ve ailesinin yaşam şartlarını doğrudan etkileyen, bu nedenle son derece önemli olan temel geçim kaynağıdır. Madem işçi tarafı olarak bu masada müzakere yapmak için bulunuyoruz ve milyonlarca insanın adına konuşacağız, o zaman çok dikkatli ve adil olmak gerekir. Adil olmak için de hesabı iyi yapmak gerekir. Geçmiş yıllarda birçok kez emekçiyle, işçiyle uzlaşı sağlanamadan belirlenen asgari ücretin toplumu getirdiği yaşam şartları ortadadır. Bu nedenle Sayın Komisyon'a bu yıl gerçekçi ve sürdürülebilir bir asgari ücret belirlemesi için işçinin sesini duyarak, dikkate alarak hesap yapmanın önemini vurgulamak istiyorum. Biz çoğumuz her sabah daha gün ağarmadan erkenden evimizden ayrılıp işimize gidiyoruz. Alın terimizle yaşam mücadelesi veriyoruz. Hepimizin temel amacı ailelerimize daha bir iyi yaşam sağlamak, çocuklarımızın eğitim ve sağlık ihtiyaçlarını karşılamak ve onlara güvenli bir gelecek sunmaktır. Ancak bugünkü yaşam şartlarına baktığımızda mevcut asgari ücretle geçinmenin ne kadar zor olduğunu, hatta imkansız hale geldiğini görüyoruz. Öncelikle yaşam maliyetleri sürekli artmaktadır. Gıda, barınma, ulaşım, sağlık ve eğitim gibi temel ihtiyaçlarımızın maliyeti son yıllarda ciddi şekilde yükselmiştir.
Maaşlarımız bu artışları karşılayacak düzeyde değilken her geçen gün geçim sıkıntılarımız daha da derinleşmektedir. Enflasyon oranları bir yana temel ihtiyaçlarımızı karşılamak bile güçlenmiştir. Ne enflasyon oranlarının ne mevcut geçim koşullarının sorumlusu işçi değildir. Bu hesapta işçi canını dişine takıp emeğini ortaya koyandır. Ülkemizin ekonomik durumu ve büyüme oranları göz önünde bulundurulmalıdır. Biz işçiler ülkemizin ekonomik büyümesine doğrudan katkıda bulunuyoruz. Üretimdeki ve verimlilikteki artış bizlerin özverili çalışmalarının sonucudur. Ülkedeki ekonomik büyümenin adil paylaşılması, emeğimizin hak ettiği değeri bulması için asgari ücretin alım gücünün insana yakışır bir yaşamı karşılaması gerekmektedir. Halen ele geçen net asgari ücret günlük 667 TL'dir. Önemli olan asgari ücrete hangi oranda zam yapılacağı değildir. 2025 yılında geçerli olacak asgari ücretin satın alma gücü ne kadar olacaktır? Asgari ücret mevzuatta şu şekilde tanımlanmaktadır. İşçinin gıda, konut, giyim, sağlık, ulaşım ve kültür gibi zorunlu ihtiyaçlarını günün fiyatları üzerinden asgari düzeyde karşılamaya yetecek ücrettir. Sözün özü, asgari ücret tespitinde öncelikle dikkate alınması gereken husus çalışanların geçim şartlarıdır. Geçim şartları her geçen gün ağırlaşmaktadır. Enflasyon artmasın diye Temmuz'da asgari ücrete ara zam yapılmadı. Fiyatlar yükselmeye devam etti. Asgari ücrete ara zammın yapılmadığı Temmuz ayında elektrik ve doğalgaza %38 zam yapıldı. Enflasyonun nedeni asgari ücret değildir. Çalışanlar enflasyonun mağdurudur. Asgari ücretin alım gücünde son 20 yılda artış olduğu söylenmektedir. Ama geldiğimiz noktada bir günlük asgari ücretle 1 kilo et bile almak mümkün değildir. Başta gıda fiyatları ve kira olmak üzere birçok temel mal ve hizmetin fiyatındaki artış devam etmektedir. Milyonlarca ücretli çalışan yetersiz ücret nedeniyle borç içindedir. Sayın Bakanım, değerli komisyon üyeleri, asgari ücret konusunda herkes bir rakam telaffuz etti. Temennilerini dile getirdi. Bu dönemde Türk İş olarak bir rakam söylemedik.
Biz asgari ücretin tespitinde temel alınması gereken şartları işaret ettik. Türk İş Konfederasyonu olarak komisyona her sene olduğu gibi dersimizi çalışmak bir yana ezber edip geldik. Çünkü 37 yıldır her ay, bakın her yıl demiyorum, her ay düzenli olarak yaptığımız açlık ve yoksulluk sınırı araştırmamızı kamuoyuyla paylaşıyoruz. Çalışanların geçim koşullarını ortaya koymak ve temel ihtiyaç maddelerindeki fiyat değişikliğinin aile bütçesine yansımalarını belirlemek amacıyla yapıyoruz. Ülkemizde 8 milyon asgari ücretle çalışanın olduğu unutulmamalıdır. Toplumun çoğunluğunun açlık sınırının altında kalan bir ücretle yaşamaya mahkum edilmesi kabul edilemez. Emeğiyle, alın teriyle çalışan emekçi açlığa, yoksulluğa mahkum edilmiş, yardıma muhtaç hale gelmiştir. Toplumda adalet ancak insanların yardıma muhtaç olmadığı bir sistemde mümkün olabilir. Türk İş olarak toplumun girdiği bu dar boğazı 20 Ekim'de Ankara'da gerçekleştirdiğimiz eylemle ortaya koyduk. 150 bin emekçinin katıldığı eylemde sesimizi duymayanlara hep birlikte zordayız, geçinemiyoruz dedik. Değerli yetkililer, biz işçiler asgari ücretin belirlenmesi sürecinde dikkate alınması gereken tüm bu şartların adil bir şekilde değerlendirilmesini talep ediyoruz. Ekonomik olarak sürdürülebilir bir yapıya sahip olması için dengeli bir ücret politikası geliştirmelidir. Hepimiz insan onuruna yakışır bir yaşam sürmek, ailelerimize güvenli bir gelecek sunmak istiyoruz. Sayın Bakanım, değerli komisyon üyeleri, değerli basın mensupları. Asgari ücret çalışmalarında belirleyici olan hükümetin asgari ücrete olan yaklaşımı ve bakış açısı bu yönde olmalıdır. Beklentimiz asgari ücretin pazarlık konusu yapılmadan insanca yaşamaya yetecek bir ücretin tespit edilmesidir. İşçi kesim olarak komisyon çalışmalarına katkımız bu çerçeve içinde mümkün olacaktır. Yapılacak çalışmaların ülkemize ve taraflara yararlı olmasını ve olumlu sonuçlanmasını temenni eder, hepinize saygılarımı sunarım.